Son günlerde artan orman yangınları ülke genelinde devam ederken Düzce'de de geçtiğimiz gün meydana gelen orman yangını sonrasında vatandaşlar, vatandaşlar ve devlet bir araya gelerek yangını büyümeden kısa sürede söndürmüştü. Düzceli vatandaşların daha duyarlı olmasını isteyen bir aile, Güzeldere Şelalesi'ne giderken yol kenarında birçok cam şişenin olduğunu fark etti. Orman yangınları öncesinde insanların duyarlı olması gerektiğini ve çöplerini orman içine atmaması gerektiğini vurgulayan aile, güzergah üzerinde onlarca kilo çöp topladı.
Ee, ülkemizde yaşanan bu felaket yangınlarından sonra bir konuya değinmek istedim. O yüzden bu videoyu çekmek istiyorum. Ee, buraya geldik eşimle birlikte oturmaya ve etrafta bu kadar çöp, cam vesaire o kadar vardı ki yani bunlardan dolayı yangın çıkmama ihtimali sıfır. Bunları biz şu an toplayacağız. Elimize bir çöp poşeti alacağız. Ben takacağız. Ve bu güzergahı, Güzeldere Şelalesi yol güzergahını tek tek toparlayacağız. Herkesten aynı hassasiyeti, desteği bekliyoruz. Bir hareket başlatalım. Bu ülkenin, bu ormanların yanmasının nedeni sadece e, lazer vesaire birileri yaktı falan değil. Bunlar da bir gerçek. Bunlar da yanmasına neden olabilecek şeyler, plastikler vesaireler. Gelin bunları hep birlikte toplayalım. Gelin böyle bir hareket başlatalım. Hep birlikte bu ülkeyi bu yangınlardan en azından kurtarmaya çalışalım. Bir şeyler yapmak adına. Herkesten bu desteği bekliyorum. Bu çöplerin hepsi ya cam şişesi ya e, pet şişesi, naylon, atık vesaire. İki büyük poşet çıktı. Tek bir alandan.